Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Evet, %15 temettü, %306.25 bedelsiz kararı alan bir şirketimiz var. Esenboğa Elektrik. Temettü ve bedelsiz sermaye arttırımı haberleri peş peşe gelirken yatırımcılar mutlu. Esenboğa yatırımcısı için müjdeli haber geldi. Hem temettü alacaklar hem de bedelsiz sermaye arttırımına gidecek hisse. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi Esen hisselerinde hareketli günler geliyor. %15 oranında kar payı dağıtım açıklaması yapan Esen, %73.49 oranında kar payından bedelsiz dağıtım yapacağını açıkladı. Şirket nakit kar payı ödemesini net 0.15 kuruş üzerinde, yani %15 olarak gerçekleştirecek. Şirket kar payı ödeme tarihini 4. ayın 14'ü 2023 olarak bildirdi. Evet, 0.14 net arkadaşlar. B grubu Esen, yani Borsa İstanbul'da işlem gören hisselere 0.14 kuruş bir pay ödenecek. İşlem görmeyenlerden çok fazla olmasa da hisseler 0.15'te oraya ödenecek. 0.15 TL Türk Lirası kar payı ödemesi yanında %73.49 pay biçimde kar payı dağıtım yapacağını da açıkladı şirket. Bölünme gerçekleştirecek, yani Esen 200 milyon Türk Lirası kayıtlı sermaye tavanı içinde 64 milyon Türk Lirası olan çıkarılmış sermayesinin 47 milyon 39 bin 770 Türk Lirası kar payı ve 148 milyon 960 bin 229 Türk Lirası iç kaynaklardan karşılanmak suretiyle toplam 196 milyon Türk Lirası, yani %306.25 oranında arttırarak 260 milyon Türk Lirasına çıkarılmasına karar verdi. %306.25 bedel sermaye arttırımının %73.49'u pay biçimde kar payı dağıtımı, %232.75 iç kaynaklardan bedelsiz sermaye artırımı şeklinde gerçekleşecek. Yani kar payından bedelsiz pay alma oranı %73 olacak arkadaşlar. Önemlidir bu. Şimdi hem kar payı hem temettü ödemesi şirketin yatırımcılarını oldukça mutlu etmiştir. Esen'de biliyoruz zaten sürekli geri alım programı da olan, geri alım programlarıyla da yatırımcısına destek olan şirketlerden birisiydi. Evet dostlar, buradaki bilgileri lütfen bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Biz sizlere Esenboğa Elektriğin KAP'a yapmış olduğu bildirinin haberini okuduk sadece. Siz kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre araştırmanızı gerçekleştirip yatırımlarınızı yapınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.